De yazarsın, e, notlarını da paylaşırsın, deneyini de paylaşırsın. Hakemli olarak herkes tarafından onay görür. Çünkü herkesin yapabileceği bir şeydir bu. E, nereden başladık? Big Bang'ten başladık. Bunu e, teori olarak gönderen ve yayınlayan Wikipedia bile bunun bir kaynağının olmadığını söylüyor arkadaşlar. Ne kadar daha öte gidebiliriz ki? Şimdi e, Big Bang'le başlayan duruma evrimi de katalım. Evrimi de katalım. O boşta durmasın. E, bunun yanı sıra bununla beraber bize kaynak olarak gösterilen dinozorları da katın, göktaşlarını da katın, uzaydaki tüm sistemi katın. Bakın ne olmuştu? Komedi nasıl başlamıştı? Bu e, kuantumla ilgili. E, Thomas Young'ın e, bir deneyi. Neydi bu? E, biz çift yarık deneyi olarak biliyoruz bunu. E, bu nasıl gelişti? Onunla ilgili ben bilgi vereceğim. Biraz notlarıma bakıyorum bu arada. E, James Clerk Maxwell ışığın dalga gibi davrandığını söylüyor önce. Diyor ki ışık dalga gibi davranır diyor. Ardından tabii e, sene olarak biraz daha ileride Einstein. E, ışığın parçacık gibi davranabileceğini de Einstein söyleyince ortaya ne çıkıyor biliyor musunuz? Az önce annem bize anlattığı e, varsayımların geneli toplamı çıkıyor. Şimdi e, kuantum mekaniğine bir örnek olarak bu saçma sapan durum ortaya çıktı. E, bunun çıkmasıyla birlikte bir de ikilik çıkıyor arkadaşlar. Bu neymiş? Dalga parçacık ikiliği. Sonrasında fizikçi Louis de Broglie e, madde dalgaları kavramını ortaya çıkarıyor. Bu, bunu çıkarması da çok uzun sürmüyor. Neyi dayanarak, neyi dayanak gösteriyor? Diyor ki James Clerk